Merhaba, ben Keşan Doğru Cevap Eğitim Kurumları Biyoloji Öğretmenlerinden Nihan Uslu. Bu zorlu süreçte siz sevgili öğrencilerimize elimizden geldiğince destek olmaya çalışacağız. Sevgiler.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 11. sınıf biyoloji konularından olan boşaltım sistemini işleyeceğiz. Öncelikle boşaltımın ne olduğuna bakıyoruz. Canlıların metabolizmaları sonucu oluşturdukları zararlı artık maddelerin dışarı atılmasına boşaltım diyoruz. Bu olayı sağlayan sisteme ise boşaltım sistemi, diğer adıyla üriner sistem adını veriyoruz. Canlılarda boşaltımın amaçlarından en önemlisi tüm canlılarda vücudun su ve iyon dengesini ayarlamak. Bunu asla unutmuyoruz. Sonrasında karbondioksit, su, amonyak, üre ve ürik asit gibi metabolik atıkları vücuttan uzaklaştırmak. Homeostaziyi korumak, vücudun su, tuz ve iyon dengesini sağlamak, kan pH'ını sabitlemek, ilaçlar ve toksik olabilecek ilaç ürünleri gibi yabancı maddeleri vücuttan uzaklaştırmak ve vücudumuz için gerekli olan glikoz, amino asit gibi maddelerin vücutta kalmasını sağlamak. Peki canlılarda boşaltım maddeleri neler ve atıldığı yerler nereleri? Öncelikle derimiz. Derimizden karbondioksit, üre, ürik asit, tuz ve su atıyoruz. Bağırsaklarımızdan karaciğerimizde ürettiğimiz safra, bilirubin ve az miktarda su, akciğerlerimizden su buharı ve karbondioksit, böbreklerimizden ise üre, tuz, su, kreatin ve suda çözünen vitaminler olan B ve C vitaminlerinin fazlası ve diğer maddeleri boşaltım sistemimizle dışarıya gönderiyoruz. Canlılarda görülen azotlu atık çeşitleri neler? Bunlardan en zehirlisi amonyak. Amonyak protein ve nükleik asitlerin hücre içerisinde yıkımı ile veya amino asitlerin karbonhidratlara dönüşmesi sırasında oluşan bir boşaltım atığı. Birçok canlıda az zehirli üre ve ürik aside dönüştürülerek vücuttan gönderiliyor. Sindirim atığı atma ise doğrudan kesinlikle boşaltım olarak kabul etmiyoruz. Bir canlının azotlu atığı ne şekilde uzaklaştıracağı, adaptasyon sağladığı ortamın su miktarına bağlıdır. Yani yaşadığı yerin su miktarıyla ilişkilidir. Şimdi öncelikle en zehirlisi olan amonyakla başlıyoruz. Atılması sırasında bol suya ihtiyaç duyulduğu için su kaybı problemi olmayan, suda ya da nemli ortamlarda yaşayan canlılarda gözlenir. Paramecium gibi tek hücrelilerde, hidra ve planaria gibi omurgasız hayvanların çoğunda, balık ve kurbağa larvası gibi omurgalılarda azotlu atık amonyaktır.
Üreye bakıyoruz. Amonyaktan daha az zehirlidir. Ancak yine dışarı atılırken bir miktar suyla birlikte atıyoruz. İnsanların azotlu artık olarak dışarıya verdikleri boşaltım atığı üre. Üre sentezini karaciğerimizde gerçekleştiriyoruz. Peki kimlerde bu boşaltım atığı olarak görülüyor? Memelilerde, amfibiyalarda, köpek balıklarında ve bazı kemikli balıklarda azotlu atığımız üre. Ürik asit suda çözünmeyen bir boşaltım atığı. Ürik asit kristalleri sindirim kanalıyla atılıyor ve vücudun aşırı su kaybı önlenmiş olur. Böylelikle kuşlar, böcekler, birçok sürüngen ve toprak salyangozlarının azotlu boşaltım ürünü ürik asit arkadaşlar. Şimdi azotlu boşaltım atıklarının öncelikle suda çözünme oranlarına bakıyoruz. İlki en zehirlisi olan amonyak, daha sonra üre ve ürik asit. Atılırken harcanan su oranları ise en zehirliden en az zehirliye doğru yine amonyak, üre, ürik asit. Zehirlilik dereceleri harcanan su oranlarıyla doğru orantılı bakın. Amonyak, üre, ürik asit. Üretiminde harcanan ATP miktarları ise zehirlilik dereceleriyle bakın ters orantılı. Öncelikle ürik asit için en çok ATP harcanıyor, sonra üre ve en az ATP harcanan amonyak. Peki insanda boşaltım sisteminde yer alan organların yapı ve görevleri neler? Bizim üriner sistemimiz böbrekler, idrar kanalı, mesane ve dış idrar kanalından oluşuyor. Böbrekler ne işe yarıyor? Kanı süzerek idrar oluşumunu sağlıyor. Üreter oluşan idrarın idrar kesesine taşınmasını, idrar kesesi ise idrarın depolanmasını, üretra ile de idrarımızın vücuda dışarı atılmasını sağlıyoruz. Üretramızın çevresinde çizgili kaslar bulunuyor. Bu yüzden idrar çıkarma kontrol altına alınabiliyor. Erkeklerde üretra kanalından farklı zamanlarda hem idrar hem de sperm atılır arkadaşlar. Dişilerde ise üretra kanalından sadece ve sadece idrar atılıyor. Boşaltım organlarımızın başı olan ve en önemlisi olan böbreğin görevlerine bakalım. Öncelikle idrar oluşturmak, metabolik atıkları ve zehirli maddeleri atmak, kanın asit baz dengesini ayarlamak, kandaki ürenin fazlasını uzaklaştırmak, vücudun su ve mineral dengesini korumak, kan plazmasının ozmotik basıncını düzenlemek, uzun süreli açlık durumunda amino asit ve gliserol gibi karbonhidrat dışı kaynaklardan glikoz sentezlemek, al yuvar yapımını sağlayan bir hormon olan eritropoieteini üretmek.
Eritropoietin hormonunu hatırlıyorsunuz sindirim sisteminden. Bunun %10'u karaciğerde üretiliyordu. Fakat büyük bir kısmı olan %90'ı ise böbreklerde üretiliyor arkadaşlar. Sağlıklı bireylerde böbrekler tarafından sentezlenip salgılanan eritropoietin hormonu kırmızı kemik iliğini uyararak al yuvar üretimini sağlıyor. Bu hormon hücrelerde yeterli düzeyde oksijen bulunmaması durumunda salgılanıyor arkadaşlar. Böbreklerimizin yapısına gelelim. Böbreklerimiz bizim karın boşluğumuzun üst kısmında, omurgamızın iki yanında, bel hizasında bulunan fasulye şeklinde görünen iki organ. Bir çift böbreğin çukur kısımları birbirine dönük olup çukur olan kısımda böbreğe kan getiren iki tane damar bulunuyor. Bu damarlardan biri üre ve diğer atık ürünler bakımından zengin olan kanı böbreğe getiren böbrek atar damarı, diğeri ise idrar oluşumu ile böbreklerde temizlenen kanı alt ana toplar damara ileten böbrek toplar damarıdır. Böbreklerimizin dış kısmı bir zarla çevrili arkadaşlar ve dıştan içe doğru kabuk, öz ve havuzcuk olmak üzere 3 bölgeden oluşur. Şimdi en dış bölgesi olan kabuk bölgesine bakıyoruz. Koyu kırmızı renkte idrar bu kısımda bulunan yapılar tarafından oluşturuluyor. Öz bölgesinde ise idrarın havuzcuğa taşınmasında rol oynayan toplama kanalları bulunuyor. Bu kanallar bir araya gelerek piramit görünümlü demetler oluşturuyor. Ve biz bunlara Malpighi piramitleri adını veriyoruz. Böbreğimizin en iç kısmı olan havuzcukta ise kabuk bölgesinden gelen idrarın biriktiği yer olup içeriği dışarıya atılan idrar ile aynı bileşime sahip olan yapımız arkadaşlar. Nefron. Nefron ne demek? Nefron böbreğin yapı ve görev birimi olarak en küçük yapı taşı. Bir nefronu oluşturan temel kısımlar neler? Öncelikle ilk kısmı Malpighi cisimciği, ikinci kısmı ise boşaltım kanalcığı. Malpighi cisimciği adını verdiğimiz kısım glomerulus dediğimiz kılcal damar yumağından ve Bowman kapsülünden oluşuyor. Boşaltım kanalcığı ise sırasıyla proksimal tüp, Henle kulbu ve distal tüpten meydana geliyor.
Şimdi Malpighi cisimciğimize bakalım. Az önce de söylemiştik. Bowman kapsülü ve glomerulus kılcallarından oluşuyor. Glomerulus kılcalları ne demek? Bowman kapsülünün içini dolduran kılcal damarlardan oluşmuş bir atar damar yumağıdır. Bowman kapsülüne giren getirici atar damar glomerulus yumağını oluşturan kılcallara ayrılır. Bu kılcallar birleşerek götürücü atar damar olarak Bowman kapsülünden çıkar. Çıkan bu atar damar böbrek kılcallarına ayrılarak nefron kanalcıklarının etrafını sarar ve daha sonra birleşerek böbrek toplar damarına bağlanır. Getirici atar damar ne yapıyor? Kanı glomerulus kılcallarına getiriyor. Götürücü atar damar ise süzülmüş kanı glomerulus kılcallarından alarak Bowman kapsülünden çıkıp gidiyor arkadaşlar. Glomerulus kılcalları vücudumuzda bulunan diğer kılcal damarlarımızdan belirli özellikler bakımından farklılık gösteriyor. Bunların en önemlileri iki atar damar arasında yer alması, kan basıncı doku kılcallarının kan basıncının yaklaşık 2 katı kadar fazla. Yani biz burada 70 mm civalık bir basınç görüyoruz arkadaşlar. Kan basıncı her yerde aynı, yani sabit. Çift katlı yassı epitel dokudan oluşuyor. Biz bu tabakaya endotel tabakası adını veriyoruz. Madde geçirgenliği daha fazla. Yüksek kan basıncının etkisiyle sadece madde çıkışı oluyor. Yani biz buna süzülme diyoruz. Ve madde geçişi tek yönlü gerçekleşiyor. Glomerulus kılcallarının çift katlı olması yüksek kan basıncına dayanma özelliğine sahip olmasına sebep oluyor. Malpighi cisimciğimizin glomerulus kılcallarını saran yapı olan Bowman kapsülüne bakıyoruz. Bowman kapsülü nefron kanalcığının genişlemiş başlangıç kısmıdır. Tek katlı yassı epitelden oluşur. Glomerulus'ta kanın süzülmesiyle oluşan süzüntünün boşaltım kanalcığına aktarılmasını sağlamaktadır. Geldik boşaltım kanalcığımıza. Biz buna nefron kanalcığı adını da veriyoruz. Bowman kapsülünün devamı olan nefron kanalcığı kübik epitel hücrelerden oluşuyor. Proksimal tüp, Henle kulpu ve distal tüpten olmak üzere 3 kısımdan meydana gelir. İlk kısmı olan proksimal tüp kabuk bölgesinde bulunur. Bu yapının devamı öz bölgesinde Henle kulbunu meydana getirir. Henle kulbu ise öz bölgesinden tekrar kabuk bölgesine çıkarak ikinci kıvrımlı kısım olan distal tüpü meydana getirir.
Distal tüp daha geniş olan idrar toplama kanalına bağlanır. İdrar toplama kanalları öz bölgesinde piramit şeklindeki yapıları meydana getirir. İdrar toplama kanallarının açık uçları piramidin tepesinden havuzcuğa açılır. Böbreklerde kanın süzülmesi ve idrar oluşumu. Bu olay arkadaşlar 3 evrede gerçekleşiyor. İlk evremiz süzülme, ikincisi geri emilim ve üçüncüsü aktif boşaltım olarak adlandırdığımız salgılama. Süzülmeyle başlıyoruz. Kalpten aorta pompalanan kanımızın yaklaşık 1/4'ü böbrek atar damarlarıyla böbreğe geliyor. Yüksek kan basıncının etkisiyle kan hücreleri, plazma proteinleri ve yağ molekülleri dışındaki kan içeriğinin glomerulus'tan Bowman kapsülüne geçmesine süzülme diyoruz. Süzülme olayı glomerulusta bulunan kılcal damarlardaki yüksek kan basıncından dolayı pasif taşımayla gerçekleşiyor. Yani burada ATP harcanmıyor. Daima glomerulus kılcallarından Bowman kapsülüne doğru tek yönlü gerçekleşiyor. Bowman kapsülüne geçen süzüntü içerisinde neler bulunuyor? Çok önemli. Kan hücreleri bulunuyor arkadaşlar. Al yuvarlar, ak yuvarlar ve kan pulcukları. Kan pulcuklarımızın diğer adı neydi? Trombositler. Albümin, globülin, fibrinojen gibi büyük kan proteinleri ve yağ gibi büyük moleküller asla ve asla burada görülmüyor. Getirici atardamar ve götürücü atardamarda bulunan maddeleri size tablo halinde verdim. Burada özet halinde görebilirsiniz. Birim zamanda glomerulus kılcallarından Bowman kapsülüne geçen sıvı miktarına süzülme hızı diyoruz. Kan basıncını arttıran her faktör arkadaşlar süzülme hızını ve dolayısıyla da idrar miktarını arttırıyor. Böbreklerde süzülme hızını etkileyen faktörler neler? Öncelikle kan basıncının artması, kanın protein ozmotik basıncının azalması, soğuk havalarda kan damarlarının daralması kan basıncını arttıran diğer bir faktör arkadaşlar. Bundan dolayı süzülme hızı artıyor ve fazla idrar oluşuyor. Vücut sıcaklığının artması kalp atışını, dolayısıyla da kan basıncını arttırır ve dolayısıyla yine süzülme hızı artar. Sıcak havalarda terleme ile su kaybediyoruz. Ayrıca kan damarlarımız genişliyor, kan basıncımız düşüyor ve buna bağlı olarak da süzülme hızımız azalıyor. Ve bu sebeple idrarımız az miktarda oluşturuluyor. Fazla tuzlu besinlerle beslenirsek, Nefronlarımızdaki süzülme hızımız artıyor. Bu durumda getirici atar damar genişlerken götürücü atar damarımız daralır. Glomerulus kılcallarındaki kan basıncı artar. Buna bağlı olarak da süzülme hızı yeniden artış gösterir. Kan şekerimiz yükseldiğinde süzülme hızımız artıyor arkadaşlar. Glikozun geri emilimi sodyum iyonlarının yardımıyla gerçekleşiyor. Bu nedenle kanımızdaki sodyum derişimi artar. Getirici atardamar genişlerken götürücü atardamar böyle bir durumda daralıyor. Glomerulus kılcallarındaki kan basıncı artıyor ve buna bağlı olarak da yine süzülme hızımız artış gösteriyor. İkinci kısma geldik. Geri emilim. Bowman kapsülüne geçen süzüntümüzün nefron kanalcıklarında ilerlerken içerisindeki vücudumuz için yararlı olan maddelerin bu kanalcıkları saran kılcallara geçerek yeniden kan dolaşımına katılmasına geri emilim adını veriyoruz. Geri emilim olayı ozmoz, difüzyon ve aktif taşımayla gerçekleşebilir. Eğer aktif taşımayla gerçekleşiyorsa biliyorsunuz ki ATP harcıyoruz. Bu yüzden nefron kanalcıklarını oluşturan hücreler fazla sayıda mitokondri içerebilir. Geri emilim proksimal tüp, Henle kulbu, distal tüp ve idrar toplama kanalı boyunca gerçekleşir. Bowman kapsülünde asla ve asla geri emilim gerçekleşmiyor. Bunu asla unutmuyoruz. Proksimal tüpte neler emiliyor? Su, glikoz, vitamin, amino asitler, amonyum, bikarbonat, klor, potasyum ve sodyum geri emilerek nefron kanalcıklarını saran kılcallara geçiyor. Henle kulbunun inen kolu suya geçirgenken çıkan kolu asla ve asla suya geçirgen değil. Yani sadece ve sadece Henle kulbunun inen kolunda su geri emiliyor, çıkan kolunda su geri emilmiyor. Henle kulbunun inen kolu tuza geçirgen değildir. Çıkan kolunda ise klor ve sodyum iyonları geri emilebiliyor. Tuzun doku sıvısına geçişi öz bölgesi kısmında ATP harcanmadan difüzyonla, kortekse doğru olan kısımda ise aktif taşımayla gerçekleşiyor. Yani öz bölgemizde tuzu doku sıvısına geçirirken ATP harcamıyoruz. Fakat kortekse doğru olan kısımda ATP harcıyoruz.
Distal tüpte sodyum, klor, bikarbonat iyonları ve su geri emilebiliyor arkadaşlar. Burada suyun geri emilimi antidiüretik hormon etkisiyle düzenleniyor. Bu hormon çok önemli. Çünkü vücudumuzun su ihtiyacı olduğu durumlarda antidiüretik hormon distal tüp hücrelerini etki ederek hücre porlarını genişletiyor. Bu durum daha fazla suyun geri emilimini sağlıyor. Fakat distal tüp hücreleri üreye geçirgen olmadığından ürenin geri emilimi distal tüpte gerçekleşemiyor ve burada üre yoğunluğu artış gösteriyor. Vazopresin, yani antidiüretik hormonun diğer adı, normalden fazla salgılanması durumunda daha fazla su geri emilir. Bu neye sebep oluyor? Daha az miktarda idrar oluşturmamıza ve daha yoğun miktarda idrar oluşturmamıza sebep olur. Az salgılanması durumunda ise su az geri emilir. Bu da daha çok miktarda ve seyreltik idrar oluşturmamıza sebep olur. Böbrek üstü bezinden salgılanan aldosteron hormonu ile vücudumuzun mineral dengesi sağlanır. Bu hormon distal tüpte sodyumun emilimini ve eş zamanlı olarak potasyumun atılımını uyarır. Sodyum emilirken ozmotik olarak suyun da geri emilimi sağlanmış olur. Maddenin kandaki yoğunluğuna bağlı olan geri emilim, idrar toplama kanalında su, üre, sodyum, klor iyonlarının geri alınması ile tamamlanır. İdrar toplama kanalında su ve üre ATP harcanmadan difüzyonla geri emilir. Geri emilim yapılan maddenin kandaki yoğunluğu çok önemli. Çünkü her maddenin kandaki normal değerine eşik değer diyoruz ve her maddenin kandaki normal değeri birbiriyle aynı değil. Bir maddenin kandaki yoğunluğu eşik değerin üzerindeyse bu değeri aşan kısım nefron kanalcıklarından geri emilmiyor. İdrarımızla dışarı atıyoruz. Buna örnek verecek olursak şeker hastası yani diyabetlerde kandaki glikoz oranı eşik değerin üzerinde arkadaşlar. Bu nedenle glikozun fazlası idrarla dışarı atılıyor. Sağlıklı insanın idrarında glikoza asla ve asla rastlanmıyor. Eğer rastlanırsa bu kişi ya şeker hastası ya da başka bir rahatsızlığı var demektir.
Sağlıklı insanlarda glikoz ve amino asitlerin %100'ü, suyun %99'u, sodyumun %99,5'u, ürenin yarısı geri emilerek tekrar kana geri verilir. Böylece kandaki madde konsantrasyonları ve ozmotik basınç sabit tutularak homeostazinin yani iç dengenin oluşumuna katkı sağlanır. Asla ve asla unutmuyoruz. Sorular da çok sık karşımıza çıkacak. Kreatinin %100'ü dışarı atılır. Kreatin neydi? Bizim kas sistemimizde enerjiye ihtiyaç duyduğumuzda enerji ihtiyacımızı karşıladığımız vücudumuz tarafından üretilen bir maddeydi. Geldik son kısım olan salgılamaya, yani aktif boşaltıma. Glomerulus'tan Bowman kapsülüne geçemeyen bazı iyonların, bunlar neler olabilir? Hidrojen, potasyum, amonyum, antibiyotik, amonyak, bikarbonat ve boya gibi bazı atık maddeler aktif taşıma ile kılcal damarlardan nefron kanallarına verilir. Bu olay ağırlıklı olarak distal tüpte gerçekleşir. Proksimal tüpte de bir miktar salgılama olur. Salgılama olayının yönü arkadaşlar, bunu asla unutmuyoruz. Geri emilimin yönünün tam tersidir. Süzülme, geri emilme ve salgılama olayları sonucu oluşan idrarın yapısında üre, ürik asit, kreatin gibi organik maddelerle su, kalsiyum, potasyum, sodyum, klor, fosfat, amonyak gibi inorganik maddeler bulunur. Hidrojenin idrarla atılması nedeniyle idrar pH'ı genellikle asidiktir. Genellikle idrarımızın ortalama pH'ı 6 olarak bilinmektedir ve böyle kabul edilmektedir. Üre miktarı bakımından böbrek atar damarı, böbrek toplar damarı ve üreter karşılaştırıldığında üre miktarının en çok olan damar böbrek atar damarı, en az olan ise böbrek toplar damarı olduğu bilinir. Üre yoğunluğunu çoktan aza doğru sıralamak istersek üreter, böbrek atar damarı ve böbrek toplar damarıdır arkadaşlar. Şimdi idrar miktarının düzenlenmesinde sıcak ve soğuk ortamda nasıl farklılıklar görülüyor? Onlara bakıyoruz. Sıcak bir ortamda kılcal damarlarımız genişler, kan basıncımız azalır, süzülme hızımız azalır, terleme ile su kaybımız artar ve dolayısıyla idrar miktarımız azalır. Sıcak ortamlarda yaşayan memelilerde Henle kulpu ve toplama kanalı uzun, Malpighi piramitleri ise büyüktür. Soğuk ortamlarda yaşayan canlılarda ise bu durumun tam tersi görülür.
Çöllerde yaşayan, yani kurak bölgelerde yaşayan memeli hayvan türlerinin Henle kulbu uzun ve öz bölgesinin derinliklerine kadar oldukça uzanır. Bu sayede suyun geri emilimi artar, idrarla atılan su miktarı azalır, yani daha yoğun, derişik bir idrar meydana getirilir. Böbreklerimizin organizmamızdaki düzenleyici rolü nedir? Öncelikle süzülme, geri emilim, asidik veya bazik maddeler, salgılama ve iyon değişimi gibi etkilerle vücuttaki kanın ve hücreler arası sıvının su, sodyum, potasyum gibi maddelerin dengede kalmasını sağlıyor. Kanımızın pH'i 7.4'tür. pH değerinin 7 veya 7.7 olması durumunda ölümle sonuçlanan bir durum olur bu. Böbrekler kanımızın pH'ı değiştiğinde hidrojen ve karbonat iyonlarını salgılayarak kan pH'ımızı düzenler. Fazla hidrojen iyonu oluştuğu zaman bunu böbrek kanallarındaki sodyum iyonu ile değiştirerek hidrojen iyonunu azaltır. Böylece pH'ı düşürmüş olur. Böbreklerde kanın yoğunlaşması ile hipofizden salgılanan, az önce bunu görmüştük, antidiüretik hormon ile suyun geri emilimi arttırılarak doku sıvısındaki su miktarı ayarlanır. Böbrek üstü bezlerinden salgılanan aldosteron hormonunun etkisiyle böbrekteki mineral ve tuz miktarı dengede tutulur. İnsan kanındaki tuz oranı arkadaşlar %1'dir. Deniz suyu içen bir insanın kanında yoğunluk artacağından dokulardan kana su geçişi artar. Bu durumda dokular fazla su kaybederek böbrekler bu tuzu atmaya çalışsa da gerekli süzme ve boşaltımı yapamazlar. Ve bu da fazla su kaybından dolayı ölümle sonuçlanır. Fazla miktarda deniz suyu içen bir insan ölür. İnsan kanındaki tuz oranı %0.09'dur. Deniz suyunda ise bu oran %3'tür. İnsan böbreği en fazla %2 tuz içeren sıvıyı süzebilir. Deniz suyu sindirim kanalından emilip kana karıştığında kanın tuz oranı çok fazla yükselir. Bu durum kanın ozmotik basıncını arttırdığı için doku sıvısından ve hücrelerden kan su emer. Kanın hacmi artar, hücreler çok su kaybettiği için plazmolize uğrar, böbrekler aşırı miktardaki su ve tuzu kandan böyle bir durumda uzaklaştıramaz.
Böbreklerde bulunan damarlarda sırasıyla kanın ilerleyiş yönü nasıl? Sorularda çok sık karşımıza gelecek olan bir durum arkadaşlar. Temizlenen kan kalbe geldiğinde aort ile vücuda dağılıyor. Aort dallanarak böbrek atar damarını oluşturuyor. Daha sonra böbrek atar damarı dallanarak getirici atar damarı meydana getiriyor. Her bir getirici atar damar her bir nefrona giriş yapıyor. Bu getirici atar damarlar daha da incelerek glomerulus kılcallarını meydana getiriyor. Ardından glomerulus kılcalları tekrar toplanarak götürücü atar damar haline alıyor. Atar damarlar yeniden incelerek bu kez nefronların etrafını saran kılcal kan damarlarını oluşturuyor. Ardından bu kılcal kan damarları yeniden toplanarak ve böbrek toplar damarına bağlanacak olan ince toplar damarları oluşturuyorlar. Ve her bir ince toplar damar birleşerek böbrek toplar damarı haline alıyor. Ardından böbrek toplar damarları böbreği terk ederek alt ana toplar damar halini alarak kalbin sağ kulakçığına giriş yapıyor arkadaşlar. Bugünlük sizinle boşaltım sistemini işledik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.